Bugün Türkiye'deki en absürt 6 derneği sıralıyoruz arkadaşlar. Hazırsan ilkiyle başlıyorum. Ateşleyici Kalorifer Derneği.
Kalorifer ısınmayla alakalı ateşleyiciler herhalde yanıyordur, ediyordur. Ustalar sever ortamı. Kumar oynamıyorlarsa. Üçüncü dernek olsun. Şimdi ne gelecek bilmiyorum.
Tayland, Hint, Brezilya, Japon Horozunu Koruma ve Yaşatma Derneği.
Bunu deyince de aklıma Kolpaçino'da bir sahne geldi hoş olmayan.
Öyle bir tarikata denk geldim ki.
Bu da ilginç. Bunu ama bu en ilginçleri olabilir. Ben bunu 2 diyorum şu an.
Cool İstanbul Televizyon Tamircileri Derneği.
Bir an ben de dalga <laughs> geçeceksiniz sandım. Cool İstanbul hani televizyon tamircileri bilmiyorum ne bunlar sadece 75 ekran üstüne mi bakıyorlar? Bu 4 olsun, hiç bana yükselemedim buna.
Volvo Mağdurları Derneği.
Bu da Toggcular açmış herhalde.
<laughs> Muhtemelen.
Bunu da 5 diyorum. Şimdi 1'e ilginç bir şey gelebilir hala.
Angora Tavşanı Seven Şoförler Derneği diye bir dernek varmış.
Angora tavşan ne abi?
Bilmiyorum.
Buna da 6'ya koyuyorum. Yine bu da bana ilginç gelmedi.
Profesyonel Posta Güvercini Uçuranlar Derneği.
Profesyonel ne? Arkadaşlar,
Tamam, dur
Profesyonel Posta Güvercini Uçuranlar Derneği maalesef çok hoşuma gitmedi ama bu da 1 numara diyelim mecburen. Zaten 2 mikrofon var. Sustur bunu abi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Rabia'yı kaybettik ama yeni videolar için yorumlarda neleri listelememizi istediğinizi bize yazın. Görüşürüz.